Çocuklarda diyabet bulguları nelerdir? Tip 1, tip 2 diyabet farklarını bize kısaca söyler misiniz?
Evet, ben de <clears throat> çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Cerrahpaşa Televizyonu'nu kuran, emeği geçen herkes için çok teşekkürler. Kamera arkası ekip amatörce başladığı işi profesyonelce devam ettiriyor. Hocamız Haluk Çokuğraş başta olmak üzere herkese çok teşekkür ediyorum. Bu arada Hande Yandalı'nı bize tamamladıktan sonra kliniğimizde kaldı. Bu programı ayrıca birlikte yapıyor olmaktan da çok mutluyum. Onu da belirtmek istiyorum. Tabii diyabet bulguları deyince aslında hepimizin çok klasik bildiğimiz çok su içme, çok idrar yapma şikayetleriyle çocuklarımız bize geliyorlar. İştah artışı bunu ekleniyor bu bulgulara. İştah artışına rağmen kilo kaybı çok önemli. Bu gibi bulguları olan çocuklarımızın hiç vakit kaybetmeden mutlaka bir hekime başvurmaları çok önemli. Çünkü demin sevgili Hande'nin söylediği gibi tip 1 diyabet sıklığı da çok hızlı bir şekilde bütün dünyada, ülkemizde olduğu gibi artmakta. Bu arada tabii şişmanlığın artmasıyla tip 2 diyabeti de oldukça fazla görmeye başladık. Tekrarlarsam çok su içme, çok idrar yapma şikayetleri olan çocukların mutlaka bir hekime başvurmaları gerekir.